Programımızın odak noktası meslek hikayeleri olunca tabii taksiciliğe de önemli bir yer düşüyor.
Düşüyor tabii.
Peki hazır mesleğin de erbabını bulmuşken soralım istiyorum. Taksicilik mesleğinin olumlu olumsuz yanları nelerdir?
Yani olumlu yanları dersen, yani misal istediğin adam olabiliyorsun.
Bunu biraz açabilir miyiz?
Açarız tabii. Mesela diyelim güzel bir manita bindi, tamam mı? Küt beden eğitimi öğretmeni oluyorum. Henüz atanmamış. Tenis oynamayı biliyorum. Avantaj Federer. Sonra bir bakıyorum iki tane de entel dantel binmiş arabaya. Patlatıyorum şiirimi. Herkesin bir sevdiği var. Taşın kalbi yok ama onu da yosun sarar. Bu iki dantel var ya böyle kalıyor bak.
Mesleğinizin olumsuz yönleri nelerdir peki?
Ya birader ben var ya şu arabama binip de böyle ağlayanlardan nefret ediyorum ya. Ayar oluyorum ya. Yani bu memleketin %80'i ağlıyor ya. Özellikle takside. Yani işçisi, memuru, köylüsü, ulu yetimi, kravatlısı, James Bond çantalısı hepsi ağlıyor ya. Ya kardeşim ağlama, benim arabamda ağlama, içim kıyılıyor benim ya.
Peki böyle ilginç tipler biniyor mu arabanıza? Biniyordur.
Ya biniyor tabii ya, binmez olur mu ya?
En ilginci kim şu ana kadar?
Elin insansın bu abicim ya.
Hayır yani benden sonra en ilginci kim?
<laughs> Vallahi o gülüyor diye gülüyorum ha, yoksa gülmeyeceğim.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Tamam abi, özür dilerim. Kusura bakma. Sinirlerim bozuldu.
Tekrar alıyoruz burayı, baştan alıyoruz. 3, 2, 1, kayıt. Peki arabanıza ilginç tipler biniyor mu? Biniyordur tabii ki.
Abi ya sus, sen nereden çıktın ya boşuna. <laughs> Ne diyor bu buraya?
Seyfo!
Abi daha gülmeyelim abi. Karnım ağrıdı.
Seyfo oğlum hadi gün gidiyor lan, kalacağız şimdi mal gibi.
Gülmeyelim abi daha, tamam.
Abi senin de sirke gideceğin varmış, maymun ayağına gelmiş değil mi? Gül gül.
Sen nerenin manyağısın lan?
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Taksimetre hala açık abi, gözünü seveyim şunu kapatalım bari ya. Bizim yapımcı biraz hımbıldır ama insandır yani. Hala gülüyorlar. Ne yapıyoruz biz burada ya?
Bir gün böyle aldım bir tane müşteri, uzun mesafe gidecek. Hele muhabbet edelim dedim. Böyle laf lafı açtı. Sordum sen ne iş yapıyorsun birader dedim. Hırsızım dedi.
Hırsızım dedi.
Ya hırsızım dedi ya.
Seni soymaya mı gelmiş abi?
Ya ben de öyle sandım. Evet dedim, ne oluyor? Ben komando yaptım askerliğine vallahi. Kafanı gövdenden ayırırım, dikkatli ol lan dedim. Neyse ondan sonra ya birader dedi sen beni yanlış anladın. Sen dedi sorunca ne iş yapıyorsun diye ben de delikanlı gibi hırsızım dedim dedi.
Vay anasını sayın seyirciler, şu an çok ilginç bir ana şahitlik ediyoruz.
Canım ya mülayim adamın tekiydi ya, bir şey yoktu yani. Baktım delikanlı hırsız, gideceği yere götürdüm.
Abi peki sizce gerçekten hırsız mıydı?
Vallahi orasını bilmiyorum. Orasını bilmiyorum ama hırsızlar da yani çok iyi para kazanıyorlar demek ya.
Vallahi billahi her yere taksiyle gidiyormuş ya.
Öyle dememek lazım ya sonuçta. Ben de iş yerine her gün taksiyle gidiyorum ama iki yakan bir araya gelmiyor. Nedir üstad?
Nedir diyor ya? Sen var ya, sen nesin ya Allah'ım ya. Ben böyle bir adam görmedim abi.
Çok uzar. Sonra burnun uzar. Uzar Pinokyo. Pinokyo!
Efendim abi.
Set hazır değil mi oğlum daha? Tost yiyeceğim, karnım acıktı.
Abi bir şey kalmadı ya. Şu yandaki kafede çok hoş garsonlar var abi. Söyleyeyim mi sana birini?
Ne diyorsun lan?
Şu yandaki kafeden bir tane tost söyleyeyim dedim abi. Demedim mi? Ne dedim?
Lan oğlum sabahtan beri uğraşıyorsun. Ne ara restoranı gördün, garsonu gördün, cinsiyetini belirledin, aklına kazıdın lan. Ha?
Algıda seçicilik demek ki abi.
Seçeceğim ağzına yüzüne göreceksin.
Algıda seçicilik diye bir şey var abi. Ha ne diyorsun? Söyleyeyim mi?
Hareketlere bak ya.
Abi bir bak ya. Bir bak, bir bak abi. Ben de şu dondurma tezgahının arkasındaki ufak tefeği alırım.
Ben senin hakkını nasıl öderim kardeşim ya? Uzunu bana ayırdın yani.
Ya ben olasılığımı arttırıyorum abi. Herkes dengi dengine yani. Sonuçta sürümden kazanç benimkisi.
Git bana tost yaptır. Ya da otur. Asabımı bozma benim, başkası yaptırsın. Aklı sıra sus payı veriyor. Felfecir ezik. O Zehra olayını da unutmadım, konuşacağız ha.
Abi müsaade edersen ben o durumu bir anlatacağım ama.
Lan sus!
Değil mi? Ben iyi ki o çaydan içmemişim.
Terzi nasıl?
Ya abi amca felaket heyecan yapmış ya. Sen istersen geç içeri amcayı bir sakinleştiriver ha.
Ha, değil mi Vedat? Burada boş boş oturacağıma gideyim terziyi sakinleştireyim ben. İşimin adı ne Vedat? Git bana tost yaptır. Kaşarsız! Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş gel. Aa evladım ayakta kaldın sen, otur.
Ha otur otur ya. Kalacak yerini de ayarlayalım arkadaşın. Çay var, çay içer misin? Yanında kaşarlı tost var. Kalk lan! Abi orada kimse yok, selam verme.
Ayıp olur evladım. Çay söyledim ben. Aç olan var mı?
Abi selam verme, orada kimse yok. Ne konuştuk biz?
Nasıl kimse yok? 5 tane adam var orada.
Ya seyirci nereden görecek 5 kişiyi? Allah Allah! Sen sabit olarak oturuyorsun, bana bakıyorsun. Oturuyorsun, bana bakıyorsun. Bitti, etrafına bakma.
Çekim mi var la burada? Ne oluyor?
Hayır çekim var çekim. Star TV'den geldiler. Benimle röportaj yapacaklar.
Vay, nereyi patlattın lan yine? Bombacı.
Vedat gel. Tostum nerede oğlum benim?
Geliyor abi.
Merhabalar. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ama sen biz diyorsun evladım, burada ikimiz varız, sen ben o kadar.
Kestik. Ya amcacığım gözünü seveyim, biz derken ben Star TV'yi kastediyorum ya. Of! Vedat, bu ne lan?
Tost.
Ne tostu lan? Üçgen peynir boyutunda salçalı mı bu?
He.
Yine ne olmadı?
Amca senin sorunun ne ya? Ha? Sen neyi çözemedin gözünü seveyim ya? Bana bak anlat ya.
Ne anlatayım yani, mevzu ne olsun?
Nasıl mevzu ne ya? Programın adı Meslek Hikayeleri ya. Mesleğini anlat. İşte terziyim de, terzi kendi söküğünü dikemez diyorlar. Yalan de, inkar et. İşte kendi söküğünü dik kayıttayken.
Ha, o kadarcık mı?
Ya gözünü seveyim amcacığım, anlat işte aklına ne geliyorsa ya. İşte 20 senelik evliyim de, 2 tane çocuğum vardı, biri üniversitede de anlat.
Sen nereden biliyorsun bunları? Beni takip mi ettin yoksa?
Ha seni takip ettim, işim gücüm yok, seni takip ettim. Allah Allah ya. Ya nereden gelecek aklıma? Fotoğrafları gördüm, attım tuttu. Sen beni kanserden mi öldüreceksin ya? Sirozdan ecelimle ölmek istiyorum ben, anlat.
Tamam tamam, her şeyi anlatacağım. Siz sayın 3, 2, 1 diye ben her şeyi anlatacağım. Hayır say.
Ben neye sayıyorum abi? Vedat saysın.
Sene 1951. Soğuk bir kış günü dünyaya gelmişim. Rahmetli anamla babam Yenikapı Aksaray'da küçük bir evde doğurmuşlar beni. Böyle lapa lapa kar yağıyormuş, lapa lapa.
Kestik. Amca sen bana sınav mısın ya? Gözünü seveyim ya. Ya sen ne yapıyorsun? Niye bu kadar baştan anlatıyorsun? Bize ne senin rahmetli annenden, rahmetli babandan ya?
Aa, ağzından yel alsın oğlum. Babam yaşıyor hala. Rahmetli anamla babam dedim. Babam hala dimdik ayakta. Acaba rahmetli anamla yaşayan babam mı deseydim? Bak yani çıkaramadım şimdi.
Tamam. Baştan alıyoruz. Baştan alıyoruz gençler. Amcacığım ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
Kendimi bildim bileli.
Ay vallahi mı? Ne zamandır kendinizi biliyorsunuz?
Çocuktum, unuttum.
Ay güzel güzel. Çocukken kaç yaşındaydınız? Yani yaşınız kaç?
Bizden geçti artık. Yaş filan saymıyorum. Doğum 1951, o kadar.
<laughs> 51. 51 doğum. O zaman siz 61 yaşındasınız. 11 yaşında başladı. 50 sene maşallah, dile kolay maşallah.
Ama kütükte 1953 yazıyor. Babam kardeşimle beraber yazdırmış. O sene çok büyük bir kış varmış. Eğer hikayeyi anlattırsaydın, kes demeseydin taşlar yerine oturacaktı. Niye nüfusa geç yazıldığımı da seyirci anlayacaktı ya.
Keselim mi?
Kesme. Bizzat kendim keseceğim. <laughs> Deliriyorum birazdan amca.
E tabii terzilik zor zanaat. Hani terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, yalan. Onu terziyi çekemeyen birileri söylemiştir. Aa, ya da karısı söylemiştir, karısı. Yalnız ben de dikemedim ya. Hakikaten dikilmiyormuş. Daha önce hiç denememiştim. Dur biraz daha deneyeyim.
Bum giriyor abi, bum giriyor.
Yok yok devam et. Amca başka?
Ya Ahmet abi bum girdi ya.
Ya girsin devam et.
Hoş geldin Onur. Ne haber ortağım? Ha? İçeri girdin Onur, farkında mısın? İstersen amcanın kucağına oturtturalım seni. Ha? Mikrofon koymuşsun ya oğlum, niye bunu tutuyorsun da?
Masaya çalışmıyor abi. Sesi buradan alıyorum.
Madem çalışmıyor, bunun ne işi var burada Onur?
Sus abi, sanat komşunu bozuk o.
Normalde ikimizin burada olması lazımdı. Başkası yoktu öyle demiştin. Bak şimdi yayında başkasıyla konuşuyorsun ha.
Allah'ım sana geliyorum. Sonra burnunu uzar, uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Uzar Pinokyo. Seni... Tamam. Tamam, tamam. Bırak, tamam. Küçücük çocuğa mı artistlik yapacağım Vedat?
Şey yapma abi.
Puh sana!
Tabii canım. Bizim meslekte çok komik şeyler olur. Bir gün bir müşteri geldi. Aynı bizim Hayri. Böyle kilolu. Ay orada kimse yoktu. Pardon, keselim mi?
Kesme abi, kesme, kesme. Kesme, masada hallederiz biz, kesme.
Elinde bir pantolon 56 beden. <laughs> Dedi ki bunun paçalarını kısaltacağız. <laughs> Adama giydirdim pantolonu. <laughs> Ölçülerini aldım. <laughs> Bir kestim. Yemin ediyorum o kestiğim parçadan bir pantolon daha çıkar.
Komik mi abi?
Değil mi?
Vedat, siz masada halledersiniz. Hadi abi, hadi abi.
Vedat, masada hallederiz. Çenemi tutamıyorum.
Tamam abi. Tamam.
Sadi abi. Bari şunların birisinin ucundan tutaydın abi.
Oğlum belim ameliyatlı bilmiyor musunuz? Allah Allah ya. Hadi abi hadi. Bak Çiniciye giriyoruz. Aman ha kırma dökme olmasın.
Geçin geçin. Hoş geldiniz gençler.
Merhaba amca.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Amca burası kira mı sizin mi?
Dükkan bizim.
Ha iyi. Bir de kira bükecekti belimizi çünkü. Neyse amca, burası kapanınca kiraya verirsin. Emekli maaşına ek olur, kafan rahatlar.
Hayırdır?
Yaş kaç amca senin?
60.
Alsın. Çoluğuna çocuğuna vakit ayırırsın, fena mı? Bak balığa götür çocuğu balığa. Hep özenirim babasıyla balığa giden çocuklara.
Efendim bu meslek yıllar yılı babadan oğula, babadan oğula aktarıldı durdu. Ama bizim oğlan hekimliği kazanınca <laughs> aktaramadık tabii. <laughs>
Peki böylesine güzide bir mesleğin ustalarının bildiklerini genç kuşaklara aktarması gerekmez mi?
Yazık, ne güzel eserler. Bunlar mazide kalmamalı.
<laughs> Yok canım, ne mazisi ya. <laughs> Bir sürü Çini ustası var etrafta. Benim bildiğim en az 15-20 kişi var.
Yani mazi demesek de Çin'e olan ilgi giderek azalıyor, öyle değil mi?
Ne münasebet canım. İlgi gittikçe artıyor. Hem de ev hanımlarından. Geçen ay verdiğim workshop'a 100'den fazla ev hanımı kayıt yaptırdı. <laughs>
Kestik. Ya amca workshop nedir ya? Allah Allah. Ya abi neyi tartışıyorsun hala? Program benim programım. Sen benim dediğimi desene. Çincilik ölüyor desene.
Ya bak gene ölüyor diyorsun ya. Aksine ölmüyor kardeşim, altın çağını yaşıyor.
Bak öyle deme. Ben bunu bir şekilde kendi istediğim hale getiririm. Kurgucu benim arkadaşım.
Bana bak, sen bana hava mı atıyorsun be? Ha? Milli Savunma Bakanı da benim ilkokul arkadaşım. Şimdi arkadaşlarımızı mı yarıştıracağız?
Bak öyle deme. Bunu da keserim.
Ne kesiyorsun be? Tavuk mu kesiyorsun? Çinicilik Karahanlılara kadar dayanır. Anadolu Selçuklu'da da nadide eserler görülmüştür.
Asıl yeri Kütahya değil mi? Ben öyle biliyorum.
Ya bir bitireyim şu lafı, müsaade et.
Buyurun buyurun lütfen.
Kütahya'da tabii ayrı öneme sahiptir. Ama onun tarihsel gelişimi... Sen beni dinlemiyorsun ki kardeşim.
Ya amca demeyeyim demeyeyim diyorum ama ondan sonra neden rağbet görmüyor meslek diyorsun ya.
Ya rağbet görüyor. Kim dedi onu rağbet görmüyor diye? Rağbet görüyor kardeşim. Ne yapıyorsun be? Şşt, yavaş. Ne o?
Amca, insan ebadında bu sürahi. Buna su doldurmaya kalksam bir damacana su doldurman lazım. E buna uygun buzdolabı da yok. Ne yapacağız?
Kardeşim yanlış bilgi veriyorsun.
Bir saniye ben sizi dinledim. Ya bunu küçüğünden yapsanıza. Hayır bununla su içmek istesen bütün aile toplanacaksın. Bunu böyle kaldıracaksın. Bardağa suyu dökeceksin, yerine koyacaksın. Gece tek başına uyansan, su içmek istesen bittin. Doluyken tek başına kalkmaz bu.
Yanlış bilgi veriyorsun.
Bakın ben sizi dinledim bir saniye. Bir kere insanımızı iyi tanımak lazım. Modern çağın geldiği yeri bilmek lazım.
O vazo, sürahi değil.
Vazo olsa ne olacak amca? Bu büyüklükte bitki mi var? Elma ağacı mı dikeceğim bunun içine?
Süs o, süs. Kullanmak için değil.
E daha kötü. Boyum kadar sürahi yapmışsın, süs bu kullanmayın diyorsun. Heh.
Yahu o vazo görmüyor mu? Sürahi değil.
Amca, eğer bu vazoysa çok başarısız bir çalışma olmuş. Sürahi görünümlü vazo olmaz. Bakın ben bunları bu sanatın ölmemesi, tekrar ayağa kalkması için söylüyorum.
Yahu sanatın öldüğü falan yok. Nereden çıkartıyorsun sen bunları?
Sanatın öldüğü falan yok. Peki.
Amca ben bu dükkanda satın alınacak bir şey göremiyorum. Ya buna kim para verir ya? Allah Allah. Ya bak önümüz yaz. Yazın böyle çatal bıçak takımı gibi şeyler çok gider. Böyle şeyler yapsanıza bu dükkanın yaşaması için bunlar lazım.
Yahu o dediğin ihtiyaca yönelik tüccarlık. Ben tüccar değilim. Bunlar sanat eseri, onlar başka.
Peki amca, sanat sanat için midir, sanat toplum için midir?
Sanat, sanat içindir.
Bak deme öyle. Bunu da keserim. Keserim, keserim, keserim!
Abi sakin ol, gözünü seveyim. Yapımcıya ne diyeceğiz sonra?
Tövbe estağfurullah be.
Murat abi senin karnında hakikaten kaşık mı var ya?
He Sadi, he Sadi. Program bitsin şey yaparız. Ahmet ne yapıyorsun ya? Abi çek elini. Program başlayacak şimdi.
Penaltı oldu! Penaltı oldu! Maç maç!
Bakıyorum heyecanınızı gizleyemiyorsunuz. Öğreneceksiniz tabii. Sabırlı olun.
Yok abi heyecan değil de ilk bölüm ya. Gerginlik var biraz.
Ya utanmayın. Hepimizin başından geçti. Kınalı yapınca yeni çekmişiz. Sene 69. Orhan abilerle Adana'da gala yaptık. Heyecandan kendimi izleyemedim. Ne zaman ben çıksam Hülya Koçyiğit'e bakıyorum. Allah'tan yakın planım yoktu da kolay atlattım o geceyi. Ah, ah, bilirim bu heyecanları.
Gençler bir el atın.
Tadını çıkartın. Bu telefonlar bir sustu mu bir daha çalmaz.
Öyleyse dön o zaman sen istersen ya. Şey yapmana gerek yok. Biz zaten programdan sonra Rüstem abinin viskiyi patlatacağız. Bırakamam seni. Tamam. Tamam. Tülay sıkışmış.
Ha?
Trafik trafik.
Hiç merak etme Murat. 5. bölümden sonra trafikte araç maraç görmeyeceksin. Milli maç heyecanında izlenecek. Rahat ol.
Hadi bakalım. İnşallah. İnşallah.
Annemi aradım dua etsin diye. Bütün mahalle birleşmiş 41 Yasin'e girmişler. Onun hatırına bir şey olmaz. Biz içimizi ferah tutalım abi.
Eller.
Kes! Başlıyor.
Artı 18.
Şiddet.
Korku.
Rambo ne lan? Rambo mu? Sylvester, Albay, Vietnam. Rambo lan bu! Aşkım!
Ben de bilmiyorum. Rambo'dan sonra başlar belki. Günü mü değişti acaba? Yok, kanaldan da kimse aramadı.
Şu anki durumum bütün her şeyi özetliyor aslında.
Sadi? Sadim nerede?
Ben bu filmde aynı anda üç kişiyi seslendiriyorum. Ey gidi günler, hey gidi günler.
Sadi sizinkiler 41'i tutturamadı galiba.
Olabilir. Yalnız en iyisi bu ha. Rambo 1 ilk kan. Öbürleri saçmalık.
Ne diyorsun Sadi sen? Şoka mı girdin? Nerede abicim bizim program?
Ne olacak şimdi?